Üçüncü Kerem Erten, Manisa. İkinci Ali Ünal Ünlükan, Ankara. Ve 7 yaş genel kategori birincisi Mert Pehlivan, Sakarya. Sevgili velilerimiz, lütfen basını ve protokolü engellemeyecek şekilde sağ ve sol tarafa alabilir miyiz sizleri?
Türkiye Küçükler Satranç Şampiyonu Mert Pehlivan ve antrenörü Seyhan Hoca ile birlikteyiz. Seyhan Hocam, Mert'in başarısını neye bağlıyorsunuz?
Mert'in başarısı öncelikle çok yetenekli bir çocuk ve çok çalışkan bir çocuk. 2 yıldır çalışıyoruz Mert'le. Bunun ilk bir yılı biraz Mert'in yaşından kaynaklanan durumdan dolayı çok üstüne varmadık. Sadece geldi kulübümüze. Ortamda sadece bulundu. Ondan sonraki bir yılda, yani geçen sene bu zamanlar karar verdik planlı bir çalışmayla Türkiye Şampiyonası'na hazırlanmaya ve başladık. Mert de sağ olsun dersleri çok iyi dinledi. Verdiğimiz ödevleri gerçekten çok iyi yaptı. Gerçekten çok iyi yaptı yaşına rağmen. Ve 9'da 9 yaparak şampiyonluğu sonuna kadar hak etti.
Şampiyonluk hakkında bize biraz bilgi verir misiniz?
İşin gerçeği, ben Mert'in şampiyon olacağını gerçekten çok biliyordum. Hatta 6 ay önce Türkiye Satranç Federasyonu'ndan bazı hocalarla görüştüğümde Mert'ten bahsettim. Daha önce hiçbir öğrencimle ilgili böyle bir görüşme yapmamıştım ama o kadar çok güveniyordum ki Mert bana çok güven verdi çalışmalarıyla. Sonuna kadar inandık ve beni haklı çıkardığı için de çok mutluyum. Çünkü çok kişiye söyledim, takip edin dedim. Çünkü Mert üst düzey seri başı bir oyuncu olarak başladı turnuvaya. Bütün maçları online, canlı olarak internetten seyredildi tüm Türkiye tarafından. Ve gerçekten harika maçlar çıkardı. Bizi onurlandırdı, gururlandırdı, mutlu etti.
Bu spora yeni başlayacaklar için ne önerebilirsiniz pekala?
Öncelikle ailelerimizin çocuklarının küçük olduğunu düşünüp satranca getirmemelerini, bir kenara bırakmalarını istemekteyim. Çünkü satranca başlama yaşı 4'tür. Yani 4 yaşında gelebilir, ana sınıfı çağında gelebilir. Nitekim de Mert 7 yaşında. Yani 2 sene önce çalışmalara başladığımızda 5 yaşına yeni gelmişti. Erken yaşta başlamak çok önemli.
Erken yaşta başladıklarında, bunu sevdiklerinde gerçekten başarılı oluyorlar. Çocukların kulüplere gelmesinde amaç böyle şampiyon olmak değil, bir sosyal aktivite olarak bakmaları lazım. Çünkü satranç oynayan her çocuk başarılıdır bizim gözümüzde. Satranç oynayan çocukların hiçbir aileden ben duymadım ki işte satranç oynadığı için mutsuz olan. Şampiyon olmuş olmuş olmamış önemli değil. Satranç oynayan her çocuk başarılıdır bizim için.
Mert, pekala sen şampiyon hakkında ne düşünüyorsun? Orada nasıldı rakiplerin?
İyiydi.
Hiç zorlandın mı pekala? Kolay mıydı maçlar?
Kolaydı.
Kaç maç kazandın?
9.
Tebrikler. Peki Sakarya'da Sakaryalılar satrança nasıl bakıyorlar? Ne gözle bakıyorlar acaba? Ne algıladınız bu konuda?
Şimdi ben normalde Sakaryalı değilim ama Sakarya'da okumaya geldim, üniversite okumaya ve çok sevdim. Burada da kaldım. 8 yıldır da bu işi yapıyorum. Ben yeteri kadar satranca maalesef ki önem verildiğini düşünmüyorum. Ona rağmen çok başarılı sporcular çıkıyor. Ben destekle, yani daha fazla sponsor desteği olsun, işte kulüp desteği olsun, okullarda satranç sınıfı oluşturulması bakımından desteklenirse çok daha fazla potansiyel olduğunu düşünüyorum. Başka illerde destekler daha fazla ama inanın Sakarya'mızın yetiştirdiği çocuklar kadar çocukları yok. Kıymetini bilmeliyiz ve desteklemeliyiz. Böyle düşünüyorum. Desteklediğimiz zaman Mert gibi daha nice çocukların çıkacağını düşünüyorum. Satranç şehri Sakarya olacağına da tüm kalbimle inanıyorum.
Mert şampiyon oldu. Peki bundan sonra ne olacak?
Tabii Türkiye şampiyonu olduktan sonra işler bitmiyor. Mert'in önünde Avrupa şampiyonası, dünya şampiyonası var. Zaten 9'da 9 yaparak birinci sırada yer aldı. Milli havuza girdi, milli takım oyuncusu oldu. Dünya şampiyonasında, Avrupa şampiyonasında ülkemizi ve tüylerim diken diken oldu, Sakarya'mızı temsil edecek. Ve inşallah yine karşılaşacağız. Ben öyle öngörüyorum. Çok güveniyorum ona. Avrupa ve Dünya şampiyonalarında çok iyi neticeler alacak diye düşünüyorum. Ona çok güveniyoruz.
Satrancın çocuklara kazandırdığı özellikler, yetenekler nelerdir?
Şimdi bunlardan ben saymaya başlasam size inanın sabaha kadar anlatırım. Çok da iddialıyım. Ama şöyle en basiti şöyle anlatayım. Sakarya'da mesela özel okullarda burslu okuyan çocuklara baktığımızda %90'ı, gerçekten %90'ı, %80'i satranç bursuyla okuyor. Çünkü küçük yaşta satranç eğitimi alan çocuk, bakın şampiyon olsun olmasın önemli değil, eğitim olarak, akademik olarak o kadar iyi yerlere geliyor ki. Ben bunun en canlı örneğim, yani gözlemcisiyim. Çocuklar satranç sayesinde akademik olarak da inanılmaz yerlere geliyorlar. Satranç gerçekten yani onaylanmış bir şekilde zekayı geliştiren bir spor ve çocuğun akademik yönünü yani inanılmaz şekilde geliştiren bir hobi olarak Görüyorum. Akademik olarak çocukların satranç başarıları akademik olarak da karşımıza muhakkak çıkıyor. Bundan emin olabilir herkes.